O yatandı bak.
Hadi.
Güzel ama. Her şey var, Tetris'ler falan.
Tutsana bir şurasını. Ha, teknik şeyler.
Hmm, üniversite şeyi muhtemelen.
Muhtemelen. Çok iyi yalnız şeyler, çizimler. Muhtemelen elle yapıldı yani. Bir de.
Muhtemelen öyle.
Gel buraya. Hmm, Kenan Doğulu'nun senin sevdiğin hali.
Evet. <laughs> Zaten eski bir arkadaşımı görmüş gibi oldum. Burası doksanlar şeyi.
Hmm.
Birazcık daha.
Berran Kutman. Böyle bak şey oyuncakları bunlar da. McDonald's'ın verdiği oyuncaklar.
Aa evet. Ya fotoğraflar çok ilginç.
Nasıl bakıyor sana?
Hello. Uykunuz mu var? Sabah olmadı mı daha burada?
Her zaman dayım var ya.
Bu yapanları ziyaret.